Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Çocuklu kadınlara üç bin yedi yüz T L devlet desteği nasıl başvurulur? Kimlere verilir? Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. üç bin yedi yüz T L devlet desteği başvurusu, başvuru şartları. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, çocuk sahibi kadınlara yönelik olarak sosyal yardım desteği sağlıyor. Bu kapsamda, başvurusu kabul edilen kadınlara aylık iki bin elli dokuz T L ile üç bin yedi yüz sekiz T L arasında değişen eğitim desteği ödeme yapılmaya başlanmıştır. Sosyal destek programlarına başvurmak isteyen kadınlar, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüklerine başvurarak işlem yapabilirler. Başvuru sürecinde, kadınların gelir ve sosyal durumları incelenerek, başvurunun olumlu ya da olumsuz sonuçlandırılması sağlanır. Sosyal yardım desteği, çocuk sahibi kadınların ev ekonomisine katkı sağlamak için önemli bir destek olarak görülmektedir. Bu destekle birlikte, çocukların sağlıklı bir şekilde büyütülmesi ve eğitimlerinin sürdürülmesi de amaçlanmaktadır. Ayrıca, kadınların iş hayatına katılımını da teşvik etmek ve ekonomik özgürlüklerini sağlamak hedeflenmektedir. Sosyal yardım desteği almak isteyen kadınların belirli şartları taşıması gerekmektedir. Bu şartlar arasında, Türkiye'de ikamet etmek, on sekiz yaşını doldurmuş olmak, çocuk sahibi olmak, aile gelirinin belli bir seviyenin altında olması gibi kriterler yer almaktadır. Çocuklu kadınlara üç bin yedi yüz T L devlet desteği başvuru şartları. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından çocuklu kadınlara sağlanan üç bin yedi yüz T L devlet desteği için bazı başvuru şartları bulunmaktadır. Bu şartlar şu şekildedir. Türkiye'de ikamet ediyor olmak, on sekiz yaşını doldurmuş olmak, en az bir çocuğa sahip olmak, kendi adına kayıtlı bir gelirinin olmaması veya aile toplam gelirinin belirli bir seviyenin altında olması. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı tarafından belirlenen diğer şartları sağlamak. Başvuru yapabilmek için öncelikle Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlükleri veya Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarına başvuru yapmanız gerekmektedir. Başvuru esnasında belgeleriniz incelenerek, başvurunuzun olumlu ya da olumsuz sonuçlandırılması sağlanacaktır. Başvuru esnasında talep edilen belgeler arasında, kimlik belgesi, adres bilgileri, nüfus kayıt örneği, gelir beyanı, eşin ölüm belgesi, varsa, boşanma belgesi, varsa, çocukların doğum belgeleri ve sağlık raporları yer almaktadır.
Başvurunuzun kabul edilmesi durumunda, aylık olarak üç bin yedi yüz T L tutarında ödeme alabilirsiniz. Bu ödeme, çocukların bakımı, ev ekonomisine katkı sağlama ve diğer günlük ihtiyaçları karşılama gibi amaçlarla kullanılabilir. Sonuç olarak, çocuklu kadınlara sağlanan üç bin yedi yüz T L devlet desteği, kadınların ve çocukların hayatlarını kolaylaştırmak, ekonomik özgürlüklerini sağlamak ve toplumsal refahı artırmak adına önemli bir adım olarak görülmektedir. Ancak, bu desteğin sadece belirli şartları taşıyan kadınlara sağlandığını unutmamak gerekmektedir. Bu nedenle, başvuru yapmadan önce gerekli şartları sağlayıp sağlamadığınızı kontrol etmeniz önemlidir. Ayrıca, başvuru işlemleri sırasında doğru ve eksiksiz bilgi vermeniz, başvurunuzun daha hızlı sonuçlanmasına yardımcı olacaktır. E-Devlet üzerinden çocuklu kadınlara üç bin yedi yüz T L devlet desteği başvurusu yapılabilir. İşte adım adım E-Devlet üzerinden başvuru yapmak için izlemeniz gerekenler. Öncelikle E-Devlet sistemine giriş yapmanız gerekmektedir. E-Devlet kapısı için Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranız ve şifreniz ile giriş yapabilirsiniz. E-Devlet kapısına girdikten sonra, arama kutusuna, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Çocuklu Kadınlara Yönelik Sosyal Yardım Başvurusu yazarak aratın. Arama sonuçlarından ilgili hizmeti seçin ve açılan sayfada yer alan Başvuru Yap butonuna tıklayın. Karşınıza gelen sayfada, ilgili bilgileri doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurun. Başvuru formunda, kimlik bilgileriniz, adres bilgileriniz, gelir durumunuz, çocuklarınızın bilgileri gibi detaylar yer almaktadır.